Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Batuyla madcity ikinci bölümü çekiyoruz. madcity.
Evet.
Arkadaşlar, bir önceki videoda kastığı için özür dileriz. O zaman ayarı yapamamıştım.
Arkadaşlar bunda hiç kasmayacak.
Evet, çünkü yaptım.
Yiğit bunda
Ah! Dur dur dur. Gel bakayım. <laughs> Aç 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 aç. Açtım, kaç. Bak. Aha geldiler. Koş.
koş.
Koş koş koş. Koş. Kaç kaç kaç.
Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Batu koş. Gel. Seni alacağım, gel. Atla gel. Batu gel. Arkadaşlar kaçtık şimdi. Gel gel.
Yiğit geldi.
Allah! Adam o değil.
Koş.
Koş koş koş. Şehir yok. Arkadaşlar.
Lan.
Ha, şehir.
Ha. Arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar bakın bu kanal hiç aboneli değil. Ne olur abone olun. Değil mi Yiğit?
dört yüz abonem var olacak.
Arkadaşlar dört yüz abone olacak. Yiğit kutlayacağız. Kutlama videosu yapacağız. Değil mi Yiğit?
Hı hı. Arkadaşlar bu sefer hiç kasmayacak. Çünkü yaptım ben. Kastıysa da özür dilerim.
Arkadaşlar bize arkadaşlık atarsanız kabul ederiz. Birlikte de bir de video çekebiliriz değil mi Yiğit?
Evet. Zoe.
Ay,
Ne oldu?
yere düştüm. Bekle. Neyse.